Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve sallallahu ve sellem alâ seyyidina Muhammed ve âlihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Bizleri yaratan, yaşatan, yöneten, sonsuz kudret sahibi olan, ezelde ve ebedde var olan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, sahabe-i kirama, âl-i ezvacı tahirata ve kıyamet sabahına kadar gelecek bu kutlu yolun tabilerine salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak bizleri sevdiği ve razı olduğu kulları arasına dahil eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, sahabe-i kirama ittiba eyleyen, onların yolunda istikamet üzere devam ve sebat eden kullarından eylesin. Her türlü batıldan, yanlıştan, haramdan, tuğyandan, tağuttan bizleri muhafaza eylesin. Rızasınca bir ömür yaşamaya, iman ve şehadet üzere de hüsnü hatime ile çene kapamaya cümlemizi muvaffak eylesin diyelim. İsrâ Sûresi seksen dokuzuncu ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. Sadakallahul azim. وَلَقَدْ andolsun ki sarrafna, açıkladık, beyan ettik, linnâsi, insanlara, fi hâzel Kur'ani, bu Kur'an azimuşanda, min kulli mesel, her meseleden, birçok meseleden, her konudan, her misalden biz bu Kur'an'da insanlara hakkı, hakikati açıkladık, ortaya koyduk, beyan ettik. Yani Kur'an'da insanlara nice ayetler arz ettik. Feeba, hal böyleyken inat etti, diretti, ekterun nas, insanların çokları illa küfura, ancak küfürde, inkarda ittifak ettiler.
Yani bunca ayetler Kur'an'da, bunca meseleler size beyan ettiğimiz halde insanların çoklarının ancak inadı küfürlerini artırdı. İnatlarından dolayı ancak insanların çoğu inkarı tercih ettiler. Evet, bu ayetlerde, Kur'an'ın birçok ayetinde Cenab-ı Hak insanlara çok misaller verdik diyor. Her şeyden misal verdik. Yaratılıştan misal verdi Cenab-ı Hak. İnsanın dünyaya gelme evrelerini anlatıyor Kur'an. Anne karnında geçen süreçten bahsediyor Kur'an. Parmak izindeki mucizeye işaret ediyor Kur'an. Yerlerin göklerin yaratılmasından bahsediyor. Hala asırlar sonra, on dört asır önce haber verilen hakikatlerin insanlar tarafından yeni yeni keşfedildiği, anlayabildiği nice ayetler var bu Kur'an'da. Kur'an'ın on dört asır önce haber verdiği ama bugün bilimin yeni yeni keşfedebildiği, biz demiri gökten indirdik diyor Allah. Bilimsel bir mesele, detayı bize lazım değil. Ama gökten demir nasıl indirilir? Halbuki biz demir madenini topraktan çıkartıyoruz ama öyle değil. Bugün bilim demirin gerçekten semadan indirildiğini kabul ediyor. Semanın, göklerin genişlemesinden bahsediyor ayet. Ayetin semaları genişletiriz mealini bugün insanlar yeni yeni bilimsel anlamaya başladılar. Dağların sabit olmadığından bahsediyor ayet. Bunun gibi nice ayetler, misaller verdik Allah diyor. Aydan, yıldızdan, gezegenlerden, güneş sisteminden, dünyanın dönmesinden, mevsimlerden, geceyle gündüzden, işte toprağın nebatatı bitirmesinden, yağmurdan, buluttan, rüzgardan, denizden, gemiden haber verdik Allah diyor. Ahiretten, cennetten, cehennemden aklınıza gelebilecek onca meseleyi Kur'an'da size anlattık diyor Allah. Ama bütün bu hakikatler ortadayken insanların çoğu inat ettiler, inkar etmeyi, küfretmeyi, kabul etmemeyi ısrarla tercih ettiler.
Yani hakikatler neredeyse gözlerinin içine girecek kadar ayan beyan olduğu halde insanların çokları maalesef inanmadılar, kabul etmediler. E yapacak bir şey yok. Biz kimseyi zorla inandırmak zorunda değiliz demek istiyor Mevla. Zorla iman etsinler isteseydi Allah Azze ve Celle insanları melekler gibi yaratırdı bizi. Meleklerden inkar etme, isyan etme kabiliyeti var mı? La yasunallah. Onlar Allah'a isyan isteseler de edemezler. Çünkü öyle bir kabiliyetleri yok. E Allah da insanların tamamı iman etsin isteseydi bizleri de o kabiliyette yaratırdı. Ama tercihi bize bıraktı. Zorlamıyor Allah. Yani eğer Allah kullarının tamamı iman etsin isteseydi Beni İsrail'e yaptığını bize de yapardı. Dağı kaldırdı. Hani söz verdiler Musa Aleyhisselam'a inanacaklarına. Ama Musa Aleyhisselam Tevrat-ı Şerif'i getirince yan çizdiler. Kabul etmiyoruz dediler. Allah Teala da siz Allah'la alay mı ediyor? Oyun mu oynuyorsunuz? Söz verdik inanacağız diye şimdi kabul etmiyoruz. Çizdik öyle, öyle mi yapıyorsunuz? وَرَفَعْنَا فَوْقَهُمُ الطُّورِ. Biz de Tur Dağı'nı onların tepesine kaldırdık Allah diyor. Dağ tepelerinde isterseniz kabul etmeyin dedi Allah. Bırakayım mı? Tamam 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 ya Musa dediler. Hepsi secde ettiler. Allah isteseydi bugünün insanlarına da aynı şekilde kendini kabul ettirmeye kadir midir? Amenna. Ama Allah diyor ki ben sizi serbest bıraktım. Kendi iradenizle, kendi tercihinizle femen şâ'e fel yu'min ve men şâ'e fel yekfur. Dileyen inansın ama isteyen de gavur olma özgürlüğünü sonuna kadar kullansın diyor Allah. Özgürsün. Gavur olmakta da, kafir olmakta da, küfretmekte de serbestsin. Özgürsün ama mezara kadar. Özgürlük, hürriyet, bağırabilir, naralar atabilirsiniz dünya üzerinde. Özgürlük, efendim, nidalarıyla mezara kadar özgürsün. Ama mezardan sonra, ondan sonra zorunlu istikamet. Dünya imtihan dünyası. İmtihan da kimseyi zorlamazlar. İşaretlersin, işaretlemezsin, doğru cevabı yazarsın, yanlış yaparsın. Sana karışmazlar imtihanda. Serbestsin. Ama sonucuna da katlanmak zorundasın. Dolayısıyla onca haberlere, misallere, ayetlere rağmen insanların çoğu inkarı tercih ettiler ki bugün sekiz milyar insandan bir buçuk milyarı Müslüman. Onların da ne kadarı Müslüman takdiri sizlere bırakıyorum. Devam ediyor Rabbimiz. Ve kalu dediler ki kim? Mekke müşrikleri. Efendimiz Aleyhisselam'a şöyle dediler. Len nu'mine leke. Biz sana asla inanmayacağız.
Efendimiz Aleyhisselam tabi onlara anlatıyor, peygamberliğini, risaletini davet ediyor, haber veriyor. Zaman sonra Mekkelilerin ileri gelenleri Efendimiz'e haber yolladılar. Dediler ki gelsin şöyle bir oturalım, konuşalım. Efendimiz Aleyhisselam da sevindi. Yani As bin Vailler, Ümeyye bin Halefler, Utbeler, Şeybeler, Ebu Cehiller Efendimiz Aleyhisselam'la oturacaklar, bir masada buluşup konuşacaklar. Allah Resulü Aleyhisselam bir umut, yani belki dinlerler, benim için de bir tebliğ imkanı ortamı olur diye Efendimiz Aleyhisselam hevesle gidiyor. Daha söze başlamadan ne diyorlar? Ya Muhammed, biz sana asla inanmayız diyorlar. Niye? Çünkü sen bizim atalarımızın dinine küfrettin diyorlar. Sen bizim atalarımızı yerdin, hakaret ettin. Sen akrabalar arasına bölücülük soktun. Babayı evladına, kardeşi kardeşe düşman ettin. Mekke'yi yaşanmaz fitne çıkarttın dediler. Haşa ve kella. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bütün bunları niye yapıyorsun? Ne istiyorsun karşılığında bizden? Eğer makam sevdası için hani bunları gün ışığına çıkararak perde arkasından gelecekte makam, mevki sahibi olmaksa meramın, söyle bize, biz istediğin makamı sana verelim. Yok zengin servet sahibi olmak istiyorsan istediğin paraları sana verelim. Yok birilerinin dediği gibi cinlendin, delilendin de bir şeyleri böyle konuşmak zorunda kalıyorsan en ünlü tabipleri getirelim, tedavi ettirelim. Ne istiyorsun? Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam ben sizden bir şey istemiyorum ya. Allah beni elçi gönderdi. Benim görevim sizi Allah'a davet etmek. Bana Allah'ın vahyettiği ayetleri size okumak deyince ne dediler karşılığında? Biz asla sana inanmayız. Hatta ta ki yani eğer şu dediklerimizi yaparsan o zaman inanırız sana. Aksi halde biz asla inanmayız sana. Ne istiyorsunuz? Tefcura lena minel ardı yenbu'a. Birinci talepleri. Yerden bizim için su fışkırtacaksın. Yani Mekke'nin o kuru çöl topraklarından bir anda akarsular, nehirler, Fırat gibi, Dicle gibi nehirler akıtacaksın. Birinci talebimiz.
Ev tekûne leke cennetun min nehîlin ve inebin, ya da ikinci isteğimiz senin hurma ve üzüm bağlıkların, bahçelerin olacak. Efendim sonrasında da fetufecciral enhâre hilâlâ tefcira, o bağlarının, bahçelerinin ortasından da nehirler, pınarlar, gözeler fışkırtacaksın. Yani Mekke'nin o çöl toprağını bir anda yemyeşil araziye çevireceksin. Sular, pınarlar, nehirler, ırmaklar, üzüm bağlıkları, hurma bahçeleri, bir anda burayı yeşerteceksin. Yani burayı bir anda cennete dönüştüreceksin ki o zaman sana inanabiliriz. Bitti mi talepleri? Bitmedi, devam ediyorlar. Ya da ev tuskıta semâe kemâ zeamte aleyna kisefen, ya da hani sen bizi korkutuyorsun, tehdit ediyorsun, gökten başınıza taş yağar diyorsun ya, ya da gökten başımıza öyle parçalar, taşlar yağdırırsan, o dediğini yaparsan, başımıza gökten taş yağdığına şahit olursak, o zaman ancak iman ederiz. Bitmiyor. Ev te'tiye billahi vel melâiketi kabila, ya da o senin bizi davet ettiğin, bir dediğin, eşi benzeri ortağı yok dediğin Allah var ya, o Allah'ı karşımıza çıkartırsın, işte beni görevlendiren Allah budur dersin, ya da melekleri karşımıza diker, melekler senin peygamberliğine şahitlik ederler, biz bunları görürüz, o zaman anlarız sen gerçekten peygambersin. İstekleri görüyorsunuz değil mi? Bitmedi. Devam ediyorlar. Ev yekûne leke beytun min zuhrufin, ya da senin öyle bir köşk, öyle bir kasır, öyle bir sarayın olacak ki altından. Yani dünyada emsali yok. Hiç kimsenin böyle bir köşkü sarayı yok. Altından bir sarayın olacak senin ey Muhammed. O zaman anlayacağız ki sen gerçekten, hakikaten bir peygambersin. Ya da ne olacak? Ev terka fis sema, ya da semaya, göğe tırmanacaksın, yükselecek, çıkacaksın. Yani göğe merdiven dayayacaksın. O merdivenle seni göğe çıkarken göreceğiz. Bak bak bak, devamına dikkat edin. Velen nu'mine lirukiyyike, biz seni göğe çıkarken görsek bile sana gene inanmayız diyorlar bak.
Yani hem diyorlar ki göğe merdiven dayayacaksın, seni semaya çıkarken göreceğiz. Sonra da diyorlar ki gözümüzle görsek sen göğe merdivenle çıktın, yine sana inanmayız. Ta ki ne olacak? Hatta tunezzile aleyna kitaben nakra'uh. O göğe çıktığında semadan elle tutulacak bir kitap alacaksın. O kitabı oradan indireceksin. Her birimizin eline dokunacağımız, okuyacağımız bir kitap getireceksin. O zaman ancak sana inanırız. Evet. Ne diyorlar? Tekrar edelim. Daha doğrusu ne demek istiyorlar? Yukarıda dediler ya len nu'mine. Len Arapçada tekidi nefi istikbal edatı. Ne demek? Asla olmaz demek. Hani olmayacağını sen bil, biz sana inanmayacağız. İnanmayacağımızı da ancak şu isteklerimizden anlayabilirsin. Yani bunlar inanmak için ortaya attığımız taleplerimiz değil, inanmamak için istediğimiz şeyler. Mekke'nin altından nehirler fışkırtacak, Mekke'nin üstünü yeşertecek, bağlar, bahçeler oluşturacak. Yetmedi, melekler karşımıza çıkacak. Hani sen diyorsun ya bana melekler indi diye. Sana inen melekleri biz de görelim diyorlar. Hani sen diyorsun ya gökten bana vahiy geliyor. E sana gelen vahiy kitap bize de gelsin diyorlar. Hani sen Allah beni seçti diyorsun ya, seni seçen Allah bizi de seçsin. Yani aslında istedikleri peygamberlik. Sana verilenlerin aynısını biz de istiyoruz demek istiyorlar. Biz de peygamber olalım yani. Niye Allah bir tek seni seçti? Bizi de seçsin, bize de kitap versin, bize de melek göndersin, bizim de böyle mucize olağanüstü güçlerimiz olsun. Ha o zaman, o zaman inanırız. Eyvallah. Allah Azze ve Celle bu isteklerine karşılık isteseydi bir tanesini kabul ederdi, değil mi? İsteseydi hepsini kabul ederdi. Amenna. Allah her şeye kadir. Ama birkaç ayet öncesinden hatırlayın. Cenab-ı Hak sizin istediğiniz ayetleri, mucizeleri bizim vermemize engel nedir? Evvelki ümmetlerin yalanlamalarıdır diyor, değil mi Cenab-ı Hak? Yani evvelce tecrübeyle sabit ki geçmiş peygamberlerden de benzer şeyler istendi. Onlardan da mucize talep edildi. O mucizeleri gördükten sonra değişen bir şey olmadı. Gene inanmadılar ve misal veriyor Allah. Semud kavmini, Salih Aleyhisselam'ı örnek veriyor. Kendi istekleri, kendi talepleri ne dediler? Abi kaya yarılsın, içinden bir deve çıksın dediler. E Allah istediklerini istedikleri gibi kabul etti. Salih Aleyhisselam eliyle öyle bir mucizeyi onlara gösterdi mi? Sonuç ne oldu?
Allah'ın mucize devesine dokunmayın, yaklaşmayın, zarar vermeyin dediği halde deveyi kestiler değil mi? Allah Azze ve Celle sonra ne yaptı? Bir kavmi helak etti. Çünkü Mevla bizim sünnetimiz budur diyor. Biz mucize gösterdikten sonra yine inkara devam eden kavmi helak ederiz. Senin kavmin de senden bunları istiyor. İstediklerini vermek bir şey değil de gene inanmayacaklar. Bu sefer onları ortadan kaldırmak zorunda kalacağım diyor Allah. Bunu da ben istemediğim için o yüzden istedikleri mucizelere Allah icabet etmedi. Çünkü bir ayette Mevla buyuruyor ya, bunların derdi mucize görüp de acaba ya gerçekten sen peygamber misin ne bilelim yani. Yani peygamber olduğuna şöyle bir işaret, hani inanmak istiyoruz da bir işaret bekliyoruz. Öyle olsalar eyvallah. Ama Allah Teala ne buyuruyor? وَلَوْ اَنَّنَا نَزَّلْنَا اِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَ Ki devamında gelecek zaten. Biz onlara gökten melekleri indirseydik diyor Allah şayet. Yani elçi olarak peygamber, insan göndermeseydik de melekleri indirseydik, ölülerini kabirden diriltip ölüleri onlarla konuştursaydık, etraflarındaki cansız cemadatı dile getirip de eşya onlara şahitlik etseydi, yine inanmayacaklardı Allah diyor. Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Çünkü yukarıda Mevla ne diyor? O kadar ayet var, o kadar mucize, o kadar misal verdik. Yani bütün bunlar hakikat ortadayken inanmanıza yetmedi. Kalktınız siz illa şu da olsun, bu mucizeyi de siz inanmak istemiyorsunuz. İnanmak isteyene o kadar açık ki, hani Hoca Efendi'nin alimlerden, büyüklerden bir tanesi Allah Teala'nın varlığını diyor bin bir şekilde ispat ediyor. Bir gün bir şehre tabiri caizse konferans vermeye gitti. Oradaki insanlara Allah'ın varlığını ispat edecek. Hem de bin bir deliliyle. Gittiği yerde karşısına ihtiyar kocaman bir kadın çıktı diyelim. Kadına kendini takdim ediyor. Ana diyor, ben kimim bilir misin? Ben falanca alim, hoca. Niye geldin buraya? Allah Teala'nın diyor varlığını ispat etmek için, hem de bin bir delille. İstersen sana da anlatayım mı? Gerek yok uşağım dedi ya. Benim Allah'ın varlığından endişem, şüphem yok ki dedi, bana bin tane delil sunacaksın ya. Her şey Allah'ın varlığını ortaya koyarken benim bin tane delile ihtiyacım yok inanmak için. İnanmak isteyen her şey Allah'ın varlığına şahitlik ediyor. Ama inanmayana bin tane delil de koysan gene inanmazlar Allah diyor. Ha sen de onlara illa inanacaksınız, öyle bir derdin, öyle bir davan yok. Senin görevin tebliğ. Bırak inanmayanlar İnanmama özgürlüklerini kullansınlar. Devam edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu tekliflerini yaptıklarında Cenab-ı Hak Efendimiz'e diyor ki kul de ki Subhane Rabbi, Rabbim seni tesbih ederim de. Ne diyorlar peygambere? Olmayacak tekliflerde bulunuyorlar. Şimdi bu teklifleri, yani gavurlukta inkar etmede ısrar eden, inat eden bir topluma peygamber dinliyor, sabırla dinliyor, dinliyor. Ne diyor onlara cevaben? Sübhane Rabbi. Rabbim seni tesbih ederim de diyor Allah peygamberine. Yani onlara karşılık vereyim, tartışmaya gireyim, mücadele edeyim. Ya siz ne istiyorsunuz, ne diyorsunuz? Girme konulara. Ne onlara de? Sübhane Rabbi, Rabbim seni tesbih ederim de. Yani onlarla tartışmaya girme, onların bu söylediklerinden Allah'ım sana sığınırım, seni noksanlıklardan tenzih ederim, seni tesbih ederim. Zira büyükler derler ki, bir toplum, bir kavim inkarda, isyanda, haramda, günahta haddi aşarlarsa melekler ve peygamberler istiğfar ederler, Allah'ı tesbih ederler. Daha doğrusu istiğfarı ve tesbihi çoğaltırlar. Niye? Allah'ın o inkar ve isyan sebebiyle o kavme gazabı ile tecelli edip onları helak etmesin diye. Efendimiz de bu söylediklerinden sebep Allah onları helak etmesin diye Mevla'yı tesbih ediyor. Allah'ım ben onlar adına senden özür dilerim manasına. Seni tenzih ederim, tesbih ederim. Onların bu boş sözlerine aldırma ya Rabbi dercesine. Ya da onların bu söylediklerinden sen münezzehsin ya Rabbi manasına öyle söylemesini Cenab-ı Hak Efendimiz'e öğütlüyor. Hel kuntu illa beşerer resula. Devamında da şöyle de onlara diyor. Ya ben bir beşer elçiden başka bir şey miyim yani? Yani ben bir insan peygamber, ben bir Resul, bir peygamberim ama aynı zamanda bir beşer, bir insanım. Yani insan olduğumu görmüyor musunuz? Ben de sizin gibi bir beşerim. Ne istiyorsunuz benden? Ha bu söylediklerinizi bir beşerin yapmaya gücü, kuvveti, takati yeter mi yani? Bir beşerden istenecek şey midir bunlar? Peygamber de olsam e bu söyledikleriniz ancak Allah'ın yapacak olduğu şeyler. Benim yapacak olduğum şeyler değil. Peygamberin de mucize ortaya koyması kendi isteğiyle değil, Allah'ın dilemesiyle ancak olur. Dolayısıyla ben bir beşerim, sizin gibi bir insan, Beni Adem'im. Yani farkımız yok. Bir beşerden istenmeyecek şeyleri benden istemeyin manasına.
Ve mâ mene'an nâse, İnsanlara mani olan şey, engel olan şey, en yu'minu, iman etmelerine. Şimdi Cenab-ı Hak niye inkar ettiklerinin gerekçesini açıklıyor bak. Niye inkar ediyorlar? Niye inanmıyorlar? İnanmamalarına, inkar etmelerine sebep اِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى, ne zaman onlara bizden hidayet, yani hidayete ulaştıracak bir elçi, bir rehber, bir davetçi geldiğinde niye kabul etmiyorlar o peygamberi? Niye inanmıyorlar? Cenab-ı Hak buyuruyor ki İlla en kalu eba'atallahu beşera resula. İnkar etmelerine sebep şu sözleridir. Ya Allah bir elçi gönderecek de bunu bir beşer olarak mı gönderdi? Yani Peygamber Aleyhisselam'ın beşer, insan olmasını kabul etmedikleri için inanmadılar, iman etmediler. Allah diyor Celle ve Ala. Yani ne demek istiyor? Mevla Azze ve Celle, Ebu Cehiller Muhammed Aleyhisselam'a niye inanmadılar? İnsan olduğu için, beşer olduğu için inanmadılar. Allah eğer bir peygamber gönderecekse bu bizden, içimizden bir insan olmamalı. Hani melek gönderseydi anlardık ama bir beşer, bir insanı niye göndersin ki Allah? Ha velev ki gönderecek, bula bula. Yani Abdullah'ın yetimi çoban Muhammed'e mi kaldı yani? Haşa ve kella. Mantığı anlamak adına şeytan aleyhillâne Adem aleyhisselama secde etmedi değil mi? Niye? Çünkü Adem aleyhisselam farklı cinsten yaratılmış idi. Kendi cinsini ondan daha hayırlı görerekten enesi, egosu, nefsi ona secde etmeye mani oldu. Ebu Cehillerin de Efendimiz'e iman etmelerine inandıklarında ne olacak? Peygamberin karşısında el pençe duracaklar değil mi? Elini öpecekler, biat edecekler, arkasından gidecek, ona tabi olacak, o ne derse. E bir insana bu şekilde inanmak, kabul etmek, Ebu Cehil gibi enesi, nefsi, egosu tavan yapmış adamlar niye bir beşerin önünde eğilsinler? Biat edecekler, el verecekler, eğilecekler, tamam diyecekler, sen ne dersen kabulümüz diyecekler. Bir beşer olmasına itiraz ettiler, kabul etmediler. O yüzden peygambere ve onun getirdiklerine inanmadılar diyor Cenab-ı Hak. Ama son cümlem, velev ki Allah beşer değil de melek istedikleri gibi peygamberi melek olarak gönderseydi bu sefer ne diyeceklerdi?
E ya Rabbi sen şimdi oldu mu yani? Bak bize melekten elçi gönderdin. Bize diyorsun ki buna uyun. Nasıl uyacağız buna? Bunlar bizden değil. Bunların cinsiyeti yok. Kadın mı erkek mi? Meleklerde yok. Yemezler, içmezler, yatmaz, uyumaz, yorulmaz, acıkmaz. E şimdi bunlara biz nasıl uyacağız? Benzemeye çalışacağız. Bunlar nasıl bize örnek olacaklar? Bu sefer de meleklere böyle itiraz edeceklerdi. Yani elçiler melek de olsa gene inanmayacaklardı. Elçiler insan, beşer gene inanmadılar. Varsın onlar inanmasınlar. Allah bizi inandığımız peygamberin izinde, yolunda daim eylesin. Ahirette de yanında, yöresinde şefaatine nail eylesin. El Fatiha.